When I was young, never had a brain for trees. Slush puppy kids swap brain for freeze. ES the game changer, I change degrees. Cause a blizzard anywhere I take my feet. But let me
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft Canavar Savaşları'nın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Güzel bir canavar savaşları olacak fakat 3. bölümde 10 numara olacağını düşünüyorum. Aklımda çok süper bir şey var arkadaşlar. Birkaç bölüm böyle random olabilir. Daha sonrasında bir fikir düşüneceğim. Turnuva tarzında olacak. Ve arkadaşlar bunu birinci bölümde söylemiş olmam lazım. Büyük ihtimalle söylememişim, unutmuşum. Çünkü ben video çekerken arkadaşlar unutkanlıklar yaşıyorum. Ben bunu popüler MMOs yabancı kanallardan aldım. Ve arkadaşlar umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha ilk bölümler bazı böyle hatalar olabilir, şeyler olabilir. Fakat bir dahaki bölümlerde öyle olacaklarını zannetmiyorum. Ne oluyor lan? Nasıl bir şeydir bu? Aa, bu Scorpion yok, dışarıda büyük bir şey. Tam sıkıntı yok. Bugün arkadaşlar elimde olan yaratıkları kapıştırtacağız. Random şekilde olacak yine. Bir hemen şöyle tanıtalım. Cepharrom. Değişik bir arkadaşlar. Dragon tarzında bir şey, bir boss arkadaşlar. Baya bir de şey yani sağlam. What the fuck var şurada, değişik bir bok böceği tarzında. Şunu da vuralım, garip bir ses çıkartıyor. Alien'ımız var, uzaylı. Şurada değişik bir şey böyle koşuşturuyor falan, savaşırken falan özel yetenekleri var. Bunu da böldürelim. Baya bir kulak yalnız parçalıyor bu. Kulak parçalıyor arkadaşlar öldükten sonra. Emperor Scorpion var. Şurada dışarıda gördüğünüz tarzda baya bir sağlam. Baya değil, baya baya bir sağlam. Speedbug var burada arkadaşlar. Bu alevler falan böyle atıyor ağzından, değişik şeyler yapıyor. Baya bir de sağlam yani. Jumpy Bug var. Bu da baya bir yükseğe zıplıyor ve karşı takımı bildiğiniz parçalıyor yani. Burada bir tane de dragonumuz var. Bir son olarak da hiçbir şeyimiz yok. Şunları atalım. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar şu Cepardron buraya koymak istiyorum. Karşıya da bir dragonu koyalım. Aynı türlerden bakalım kapışacaklar mı? Büyük ihtimalle aynı tam olarak tür olduklarına kapışmayacaklardır. Bir what the fuck koyalım arkadaşlar buraya. Hemen kapışacaklar. Ki what the fuck hiçbir şey yapamıyor buna. Abi değişik değişik sesler çıkartıyor sen. Değişik değişik kapı gıcırdama sesleri çıkartıyor. Fakat asıl ezeli düşmanını koyuyorum şimdi arkadaşlar. Baya bir fight olacak şimdi. Şimdi baya bir fight olacak. Şöyle yukarıdan izleyelim. Bana soracak olursanız bence Dragon alır ya. Bence Dragon alır yani. Çünkü yani tip bakımından bir kere kazanıyor. Ondan sonra yani vuruş daha fazla, fakat bu Scorpion da bir yandan canını falan recelliyor. Değişik hareketlerde bulunuyor. Karşı bu da öyle. Gerçi bu da böyle yapıyor. Pek şey yok yani açıkçası. Fakat bence Cefat Rom alır yani.
Bu arada böyle bir yengeçler falan doğuruyor arkadaşlar. Değişik değişik şeyler yapıyor bu. Bayağı bir tehlikeli yani. Fakat bir şey yapamadı ya. Bayağı hardcore. Arkadaşlar bu mod yüklüyken akşam vakti gram dışarı çıkamıyorsunuz. Akşam kolay olmasına rağmen dışarıdaki yaratıklara bakın abi. Ne kadar çoklar. Evet. Cephadrom alır ya. Cephadrom alır abi. Zorlama. Cephadrom alırsın işte. Al bunu artık. Bir kritikal koy. Bir şeyler koy. Alırsın. Hadi. Abi Scorpion da yalnız harbi alma yolunda ilerliyordu. Bunun canı artık baya bir fazla. Fakat baya bir fazla vuruyor şu Scorpion yakaladığı zaman. Tamam ya, aldı artık, bir vuruşta ölecek. Tamamdır. Sen de bir şöyle git. O zaman what the fuck hiçbir şey yaramıyor. Bir dakika, what the fuck'la bir basit bir şey koyalım. Şunu bir koyalım. Değişik bir şeyler, sesler çıkartıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Vallahi billahi ne oluyor ya? Abi bu hiçbir şey yapmıyor. Sen bir yok ol burada. Garip garip sesler çıkartıyorsun. Garip garip hareketler. Garip garip şeyler. Şuradan neredeydi? What the fuck neredesin? At şunu şuraya abi. Hiç bulaşmayalım. What the fuck. Şimdi. Şunu bir at. Abi ne oluyor? Oo, bunlar harbi aptal veya bu Ender Knight'lar aptal. Gel buraya, gel gel gel. Geber. Aptal mısın nesin ya? Şimdi Emperor Scorpion şöyle bir koyalım. Bunlar en iyi sağlam şeylerimiz. Speed Bug'ı bir koyalım şuraya. Bir de ne koyabiliriz? Bir de Dragon'umuzu koyalım bakalım ne yapacaklar. Abi o Speed Bug bayağı bir parçalandı yani. Bildiğin öldü. Fakat Dragon canı bayağı bir var Dragon'un hala. O Dragon vahşi abi, uçarak falan filan vurmaya çalışıyor. Bu güzel. Dragon'u da alalım. Şu safa koyalım arkadaşlar. Bir de şu Dragon'u bir Alien'ımızla bir kapıştıralım bakalım ne yapacaklar. Alien de yani öyle durduğuna bakmayın, bayağı bir psikopat arkadaşlar ama canı az olduğundan bayağı bir çabuk ölüyor yani. Bayağı bir hızlı gidiyor da, hızlı koşuyor. Bu kalsın. Jumpy Bug'ımız ile bu ateşi bir söndü söndü. Jumpy Bug'ımız ile arkadaşlar şu bir Scorpion'umuzu bir kapıştırtalım. Bakalım neler olacak. Oyunun sesini çok az kısalım şöyle. Bu arkadaşlar bunlar şu Jumpy Bug şey yaparken şunları doğuruyor arkadaşlar. Bizdeki olan Speed Bug'ları doğuruyor. Bayağı bir canı azaldı abi. Jumpy Bug bir şey yapamayacak. Sebebi bence neden yapamayacak? Tepesi açık olsaydı bu bir 50 blok falan bayağı bir tepelere çıkıyor. Bu yüzden Pek bir şey yapamayacak. Kısıtlı alan çünkü. Bir dakika, onun yavrularını da bir öldürebilecek mi bakalım Scorpion? Bence öldürür. Bence öldürür yani, bayağı bir şey yani. Şu bir tane eleman şuraya sıkışmış. Şunu öldürsek olmuyor mu? Tamam, öldürdük. Tamamdır, bu şey yaptı. Biz buna bir vuralım. Özel kılıcımıza keskinlik 5 bastım. Bayağı bir sağlam oldu açıkçası. Bunlar zaten pek bir faydası yok ama biz yine bir öldürelim. Etraf bir temizlensin. Ondan sonra bir jumpy bug'ımız ile asıl bunu bir kapış... Aa, bir dakika, bu şey yenemiyordu. O zaman ne yapayım, bir dakika. Aynen. Biz bunu bir öldürelim. Sen de öl. Nasıl yapabiliriz? Speed bug koyalım. Bayağı bir speed bug koyalım şöyle ortaya. Dolduralım burayı. Bir tane de alien'ımızı koyalım. Tek başına bir şey yapamayacak tabii ki de ama. Kaç tane var burada? 3. Bir dakika, ben bunların hepsini bir öldüreyim. Öl öl öl, hepsi tek yiyecek. Evet, bayağı bir kulak parçalayıcı. Burayı arkadaşlar bir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bundan koydum arkadaşlar. Oyunu sizi bayağı bir kısacağım çünkü bunlar öldüğünde bayağı bir kötü ses çıkartıyor. Bir de arkadaşlar buraya bir 10 tane de speed bug koyalım şöyle. 2 abi dışarı koyduk, olmadı bu, olmadı olmadı, sen de bir öl. Şöyle mesela 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 arkadaşlar koyduk. Hatta bir tane fazladan koyduk. Bakalım ne yapacaklar. Bakalım kim yenecek. Abi bayağı bir fight dönüyor ya. Ciddi söylüyorum, çok güzel. Çete savaşı gibi ya. Aslında çete savaşı diye arkadaşlar tarzında da videolar gelecek, haberiniz olsun. 10 numara olacak bir dahaki bölümler. Bir yani 10 abi hiçbir şey yapamadı bu alienlar ya. Bu alienlar hiçbir şey yapamadı. Abi o zaman alienları eğiliyoruz arkadaşlar. Alienları bye bye dedik. Buraya bir tane dragon koyalım, bakalım ne yapacaklar. Bir destek için de bir şuraya geç şunu. 1, 2, 3 tane de şuraya koyduk arkadaşlar. Bakalım dragon öldürebilecekler mi dragon? Dragon'u köşeye sıkıştırdılar. Abi bunların hepsi ölümsüz oluyor be ya. Dragon da eylemek zorunda kalacağız eğer böyle giderse. Abi baya bir müthiş ya. Alttan falan böyle bir şeyler atıyorlar, mermi atıyorlar, alev atıyorlar, bir şey atıyor. Abi Dragon da felç oldu. Siz ölün bir. Biz bunları öldürdüğümüz halde Dragon felç oldu yani. Bakalım kaç, 8 öldü yani. Öldü. Öl artık sen de. Fazla zorlama yani. Öldün artık. Oyunun sesini açabiliriz arkadaşlar. Son olarak o güzel zırh çıktı ha. Dragon'umuz ile Jumpy Bug kapıştırmış mıydık? Evet, kapışsınlar bakalım kim alacak? Kim alacak tam olarak?
Bence Dragon alır abi. Bence Dragon alır. Çünkü bir yandan Fire olayını yaptı. Bir yandan şey yaptı. Bence alır yani Dragon. Dragon sıkıştı Dragon. Dragon sıkıştı abi. Ha, tam düzelmesi lazım yani Dragon'un. Ha, düzeldi. Kendini düzeltmeye çalışıyordu. Sıkıştırdılar Dragon'u. Abi Dragon GG. Ha, Dragon bir yandan kendini kurtarmaya çalışıyor aslında, biliyor musunuz? Ha, kurtardı kendini. Kendini kurtardı ama işte maalesef ki köşeye sıkıştırıp duruyorlar. Bir de böyle engebeli olduğu için camlar falan filan çabucak ölecek. Bence Dragon almalıydı bunu. Bence Dragon almalıydı. Dragon almalıydı. Neyse. Bir şunu koyalım. Bir dakika, şimdi sen bir öl. Sen bir öl. Buraya arkadaşlar bir 10 tane şöyle koyalım. 9, 10 tane bundan koyduk arkadaşlar. Ve bir tane de arkadaşlar şundan koyalım, bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. 10 tane işe yarayacak mı? Oo, bir dakika. 1, 1, 2, 3, 4, 5 tane daha koyduk. 15 taneye karşı başa çıkabilecek mi arkadaşlar? Asıl boss'umuz. Ben en sağlamları şu ana kadar bu. Bir challenge yapıyoruz. 15 taneyle başa çıkabilecek mi? Bir tane de destek amaçlı bir tane de şundan koyalım. Bir tane de bir 10 tane falan da bundan koyalım. Bakalım nereye kadar zorlayabilecek arkadaşlar. Tamam, koyduk bir 5-6 tane de bundan. Bakalım neler neler yapacak. Abi parçalandı bildiğin. Oha, hepsine tek atıyor. Abi hepsine vurdu. Abi bu eleman gerçekten sağlam. Bir de dragonumuz. Evet, bunlar kapışmıyordu. Bunlar aynı tür elemanlardan olduğundan dolayı ikisine de vurduk, öldüler. Son olarak bir iki tane bundan, bir tane de bundan bir koyacağım arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar. Bir de ortaya dragonumuzu koydum. İkili çete takımları gibi oldular. İki tane dragon, birbirinden farklı dragon, iki tane de aynı tür, aynı aileden gelmiş bir scorpion. Hemen çocuklarını oraya ortaya attılar. 4-5 canlı elemanlarını. Onlar da arkadan böyle didikliyor. Bir bir vuruyorlar. Bayağı bir hardcore fight oluyor yalnız. Bir de olayı hafif daha karıştırmak için bir tane de bundan koydum. Bakalım ne olacak. Artık kime saldırırsa o avantajsız olacak. Ama fakat arada kaynayacak gibime geliyor da bayağı bunda canı olduğundan dolayı sıkıntı olmuyor onun için. Bence abi Scorpion'ları parçaladı ya. Siz bir öl abi, sen bir öl. Abi Scorpion'lar, ama bir Dragon'un canına bakıyorum da yine bu Dragon ailesi alacak ya. Yine bu Dragon ailesi alacak. Abi Dragon bayağı sağlam bunlar ya ama oo, asıl elemanımız öldü. Diğerlerinin canı da az. Tamam, Dragon'umuz da öldü. Burada kazanan rakip Scorpion'lar oluyor. Sen bir öl abi. Sen de bir öl.
Siz de bir ölün. Değişik bir challenge yapalım. Bir dakika, bunlar kapışıyor muydu? Şöyle bir koyalım. Evet, kapışıyorlar. Sen bir öl. Baya bir sağlam yani, kılıçla falan 3'e gidiyor. Canı baya bir fazla. Bir şöyle bir dolduruyorum 15-20 tane arkadaşlar. Hatta baya bir doldur. Burası full onlarla dolsun. Şöyle mesine koyayım daha iyi. O koyduğumuz yerde şey oluyor. Bir dakika, siz bir ölün. Sen bir öl. Buraya iki tane bir şunlar, şu scorpionlardan bir koyalım bakalım ne yapacaklar. Koyduk. Ya bir tane de jumpy bug koyalım arkadaşlar. Şuraya koyulacak yer bulabilirsem tabi. Koyduk, tamamdır. Ortalık abi bir tane dragon atayım şuraya be. Bir tane de dragon attık arkadaşlar. Abi değişik o. Hepsi birbirine saldırıyor. Hepsi birbirine saldırıyor. Bence burada en avantajlı olanlar Scorpionlar çünkü Dragonlar zaten diğerleriyle kapışıyor. Bence en iyi burada iki tane Scorpion alır gibime geliyor açıkçası yani. Bir tane de şundan koyayım, iyice olay karışsın, son fight'ımız olsun arkadaşlar. Bu da son olarak bakalım neler olacak. Abi müthiş ya. Yani cidden müthiş yani. Şöyle şuradan şöyle bir bakalım. O buradan şey yapabileceğimiz bir şey yok. Tamam, neyse. Abi müthiş bir fight oluyor da burada en avantajlı şu anda Cepatrom. Sonra Scorpion, fakat Cefatrom hepsini alacak gibime gelirken o hepsi birlikte Cefatrom'a dalıyor. Hepsi birlikte. Oyunun sesini çok az daha kısacağım şurada şöyle. Abi burada bence Scorpion'lar yine kazanacak ya. Yine kazanacak Scorpion'lar. Bence kazanmalılar yani. Bence kazanırlar daha doğrusu. Şöyle canlarına bakıyorum da. Bayağı bir şey açıkçası yani var. Bayağı var. Cefatrom'un canı bayağı bir azaldı. Bunların 100, 150 canı var toplamda. Cefatrom'un 50 canı var. Arkadan da elemanlar falan, küçük Scorpion'lar da saldırıyor yani. O bir tane Scorpion öldü. Bir dakika, olay değişebilir şu andan itibaren. 65-33. Bence abi Cefatrom alabilir. Çünkü demeç olarak vurma bakımından Cefatrom daha iyi ama evet abi gram fark ile olayı Scorpion ailesi kazanıyor arkadaşlar. Serinin devamı için destekleriniz için like, yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Önerilerinizi de yorum olarak atmayı unutmayın.